Atlas Tarım Makineleri sunduğu GROWMACH Tarım Fuarı'nda bu seferki stand ziyaretimizi çok değerli TETİKLER Tarım Makineleri ve elli Tarım Makineleri Sayın Emrah Tetik ve Bekir Selvi ile yapacağız. Emrah Bey hoş geldiniz yayınımıza efendim.
Hoş buldum. Siz de standımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Yine fuarlarda sizleri görmek güzel.
Evet. Yani sizi de daha görmek daha çok güzel. Yani her fuarda beraberiz Allah aşağı yukarı.
Evet, çok şükür. İyisiniz umarım görmeyeli.
Elhamdülillah. Sizi sormalı. Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun efendim. Ee, TETİKLER Tarım Makineleri olarak çalışmalar nasıl gidiyor? Ürün yelpazesinde değişiklikler var mı?
Evet, şu anda yeni çıkan bir tane sap parçalamamız var. Ee, nasip olursa pazartesi Konya'ya döndükten sonra inşallah bunun bir denemelerini, çalışmalarını yapacağız. Tekrar sosyal medya üzerinden paylaşımlarda bulunacağız. Şu andaki yeni makinemiz o biraz devri yüksek, yani mutfak kısmı tabii ki Bekir Bey'de de o size detaylarını anlatır. Ben sadece kısa bir makine olarak sadece yeni olan şu anda o makinemiz var. Tabii çalışmalarımız var. Bekir Bey'in yeni dört metredir işte birkaç tane daha makine çeşitleri var. Onlar artık kendisi bahseder. İnşallah daha iyi, daha iyi yerlere geleceğiz.
Evet, siz e, satış bölümüyle ilgileniyorsunuz, pazarlama bölümüyle ilgileniyorsunuz.
Tabii tabii. Aynen.
E, eksikler, gedikler nelerdir? E, müşterilerden, üreticilerimizden gelen tepkiler nasıl?
Yani şu andaki şöyle çiftçimizin e, eksiklerinin ne olduğunu e, Bekir'le beraber tespit edip Bekir onun üzerine bir çalışmalar yapıyor. İşte e, sap parçalama olsun, hammer olsun, ayrıca hani kesek kırma makinesi dediğimiz tarlayı tek seferde sürümden sonra tek seferde hazırlayabilen bir makinemiz var şu anda. E, çiftçimizin en büyük işine yarayacak aslında makine o. Yani e, bayağı bir denemeleri oldu o makinenin. Bizim işte e, Kaşinanı bölgemiz var. Orada bayağı bir havuç ekimleri yapılıyor ve sert kesekler, yani nereden bakarsanız taş kadar sert keseklerin içinde makine büyük bir başarı elde etti. Ee, onun üzerine tekrar Bekir bir gelişme bilgi, yani birkaç tane eksiği oldu ilk makine olduğu için yeni e, kendince biraz daha derinleştirdi, bir şeyler daha yaptı. Şimdi nasip olursa makinenin üzerinde şu andaki işte hububat ekimlerinden önce yetiştirebilirsek makineyi birkaç sefer daha deneyip ondan sonra piyasaya satışına sunacağız. İşte sap parçalama makinemiz var. Bekir'in yaptığı Raptor. Allah nasip ederse dediğim gibi onun da pazartesi gün e, mısır veya ay çekirdek saplarında bir denememiz olacak. Ondan sonra tabii satışına devam edeceğiz. Ama ilk önce deneme. Yani deneme kendimiz göreceğiz. Eksiğini, yükseğini, şunu şöyle olur. Bekir tabii kendi ustalığınca artık onu bir şekilde çözecek.
Evet, önce yurt içi, akabinde de yurt dışı ihracatlar başlar inşallah.
Yani yurt dışı inşallah başlayacaktı. Ya umudumuz fuara katılmak öyleydi ama maalesef ki yani bütün standcılar ve katılımcıların mutlaka derdi budur. Yani bir beklediğimizin hiçbir şekilde hiçbir şeyini almadık ve şu anda çok kötü bir fuar geçiriyoruz işin açıkçası. Abi illa ki buralara bir maliyet harcadık ve kendimizden feragat ettik. Yani işimizi bıraktık geldik ama maalesef şu anda beklediğimizin hiçbir şeyi yok.
Evet, Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun.
Başarılar diliyoruz. İyi çalışmalar Emrah Bey.
Sağ olun.
Evet Bekir Bey, şöyle verelim mikrofonu. Sizler mutfaktasınız Bekir Selvi, elli tarım makineleri olarak.
Evet abi.
E, mutfakta işler nasıl yürüyor? Onlar da sizlerden dinleyelim.
Mutfakta işler, e, üretim yani bu işin en zor kısımlarından bir tanesi zaten.
Ama tabii biz zevk alarak yapıyoruz. Uzun yıllardır e, taş kırma sektöründe çalışıyoruz zaten. Repertuar yeni makineler ekledik buraya geldiğimizde. E, hammer taş, şey, sap parçalama. E, taş kırmanın Allah nasip ederse dört metresini çıkaracağız inşallah. E, o da Türkiye'de yine ilk olacak. E, şu an üç.
Şu an en büyük kaç metre? üç metre.
Yani zaten en büyük de üç bizim bildiğimiz, dışarıda da yok, yurt dışında da yok.
Şu an çalışıyor sahada.
Çalışıyor, sıkıntı yok, evet. Allah'a şükür.
Sıkıntı yok.
Ona, onda doksan dört tane elmas var.
Onda kaç elmas uç var Bekir Bey? doksan dört tane.
Hı-hı.
Evet.
Normalde otuz otuz dört falan kullanıyorlardı.
iki metreliklerde.
Yok, bir ellide bir altmışta falan kullanıyorlardı.
Evet.
Biz iki metrelikte şu an otuz sekiz tane kullanıyoruz zaten.
Evet.
Ve e, kırk milim e, elmas kullanıyoruz. Biz altmış milim elmas kullanıyoruz zaten.
Hmm. Daha uzun ömürlü oluyor.
Tek yok. Yani büyük oluyor. Çünkü e, ne kadar büyük o kadar aşınma süresi geç oluyor. Aynı şekilde.
Elmaslar kendi üretimimiz mi, bir elmas uç mu yurt dışı?
Elmas uçların Türkiye'de üretimi yok.
Yok.
He. O yüzden e, yani diyorlar ithal elmas falan, zaten üretim yok. Mecbur ithal geliyor. Böyle bir şansımız yok yani Türkiye'de. İnşallah e, onun da çalışmalarını yapıyorlar. Allah nasip ederse onu da yerli milli yapacağız inşallah. Allah nasip ederse.
İnşallah. Allah kolaylık versin.
Hı?
Evet, Emrah Bey Hammer'den bahsetti. O makineyle ilgili özellikleri de alalım.
Hammer e, taş kır taş kırmadan ziyade e, daha bir gözde makinamız şu anda bizim o.
Kaç metre derinliğe iniyor?
E, arazinin e, hazırlanması çok büyük zaman alıyor. E, toprağın tavanı bekliyorlar yahut da ıslanmasını sulama yapıyorlar yahut da ya da ekipmanlarla üç kere beş kere falan geçiyorlar. Kesik çünkü bazı topraklarda çok sert oluyor. Hatta taş gibi oluyor. Ama bunda e, öyle bir şey yok. Bir kere geçtiğiniz zaman sürülmüş bir toprağı, e, pullukla sürülmüş bir yeri direkt bir kere de ekim hazırlayabiliyorsunuz. Şu anda otuz beş kırk santim arası derinlikte gidiyor.
Derinlikte gidiyor. Onun,
Önce ilk çıkan makinemiz yirmi yirmi beş santimdi. Şu anda kırk santime kadar gidiyor.
evet, onun şeyi de üç metre genişliği.
üç var, dört var.
Ee, kaç be, beygirlik traktör ihtiyaç var onda?
Bizim sloganımızı biliyorsun. Kaldırabilen bütün traktör çeker.
Evet.
Sürüngen olmak şartıyla.
Evet, o da önemli.
Hı?
Ee, şeyde üç metrelik e, taş kırmada kaç beygir ihtiyacımız var?
yüz kırk beygir üzeri.
yüz kırk beygir ve üzeri.
Hı?
Evet. O da önemli bir husus. Tabii.
Normalde yurt dışından gelen makinelerde dört yüz elli beş yüz beygir falan bağlıyorlar bu makinalara.
Evet.
Helodon sistemi sadece biz kullanıyoruz Türkiye'de.
Bir artısı var mı onun?
Tabii ki. E, e, mesela iki yüz beygir bağlayacağınız makineyi yüz elli beygir bağlayabilirsiniz.
Nasıl bir artısı oluyor onun efendim?
yüz ya da yüz yirmi beygir bağlayabilirsiniz, özür dilerim. İşte slogan o yüzden böyle kaldırabilen traktörler diyoruz yani. Ağırlığını kaldırsın, önemli değil. Beygir gücü istemiyoruz.
Zaten bunu kaldıran
Yani yüz kırk beygiri niye istiyoruz buna? Kaldıramadığı için dört buçuk ton makine.
dört buçuk ton.
Evet.
Maşallah.
Ondan dolayı yani.
Maşallah. Allah kolaylık versin.
Abi.
İhracatla ilgili düşüncelerinizi de alalım.
İhracatlarımız ufak ufak başlıyor Allah nasip ederse. Ee, ama Antalya Fuarı'nı biz e, biraz hayal kırıklığı yaşattı bize.
Katılımcı çok iyi, ziyaretçi hiç yok gibi olmuş. Tam tersi olmuş.
Evet, tam tersi olmuş.
Ha?
Allah kolaylık versin.
Bakalım hayırlısı var. Birkaç gün daha var. Bekleyelim.
İnşallah güzel geçer.
<laughs> İnşallah.
Umduğunuza kavuşursunuz. Katıldığınız için çok teşekkürler Bekir Bey.
Biz teşekkür ederiz.
elli Tarım Makineleri olarak başarılar diliyoruz. İyi çalışmalar, kolay gelsin.
Çok sağ olun. Size de iyi çalışmalar. Kolay gelsin.
Çok sağ olun. Evet değerli izleyenler, Bekir Selvi, elli Tarım Makineleri ve Emrah Tetik, Tetikler Tarım Makineleri kendilerine başarılar diliyoruz. Yayınımız stand ziyaretleriyle devam ediyor efendim.